Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Kardeşim bugün ne yapıyoruz? Tabii ki bugün Fa- Fatih Ligi'nde, tamam mı arkadaşlar?
Bayrak troll.
Geliyoruz kardeşim bayrağa. Herhangi bir takımla win almaya çalışıyoruz. Şimdi arkadaşlar Raynor'u da çağırdım, dedim ki hani şimdi adamlar belki üç kişi olmaz. Erkek kadın fark etmez tabii ki.
Fark etmez abi.
Dedim ki en kötü iki kişi olursalar sen de yardıma gelirsin, hani beraber oynarız falan diye. O yüzden ama Fatih Ligi biraz sıkıntı. İnşallah Raynor'u da alabileceğimiz bir takım denk gelir diye umuyorum. Sizler de hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Tekrardan aranızda takip etmeyen varsa takip edip videoyu beğenmeyi unutmayalım. O zaman geçelim seri bir şekilde ya. Kim var kardeşim mesela böyle hani ne olabilir? Raynor hadi sen seç lan.
Bakalım abi.
Hadi sen seç kardeşim.
Tamam seçiyorum abi.
Ama bu, bu kız seçer kesin arkadaşlar bak yani.
Bakıyorum.
Çalışma bak şu an yok, hedefimde biri yok. Deniz <laughs>
Deniz, Deniz var. sekiz kişi çık abi, çık hemen. Hemen çıkalım.
Alo, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz?
Evet.
İyi kanka, sen ne yapıyorsun?
İyi vallahi ben de ne yapayım?
İyi reis.
Sıkıntı yok. Devam. Rümeysa var abi yukarıda.
<laughs> Rümeysa mı?
Rümeysa vardı yukarıda, gitti.
Rümeysa'yı mı istiyorsun kardeşim?
Bakalım hemen. Ay Memo Bey'e girdik.
Sesi falan filan muhabbeti yaptı. Ben
Ee, sohbet ediyorlar. Bölmeyelim sohbetlerini, bölmeyelim biz.
Elanur falan, puding var, puding.
Pudding fake'tir bence kardeşim. Sen de o kadar şey olma.
Yeriz valla. Şey tamam.
Oğlum biraz sakin ol. Tamam kız görüyorsun, fark ettim onu ama biraz öncelikle bir sakin olmanı istiyorum.
Oğlum sakin ol lan.
Okey, çok sakinim.
Deniz bir de atmış kardeşim. Deniz bize attı. Deniz Allah belanı vermesin inşallah.
Evet.
Kardeşim senin kriterler yok gibi ya sanki.
Vallahi yok ya. O zaman abi hızlı katıl yapıyoruz. Kim gelirse.
Hız, hızlı katılım yapıyoruz.
Evet.
Aha.
Kim gelirse. Aha Lida.
Ama bu iki kişilik kurun, kurmuş yani zaten.
Ya.
İki kişi ne ya?
Naz diyor. Noz mu diyor?
Koyayım alev alacaksın yavaş.
Bir şey diyor aşağıda.
Noz diyor. Noz. Hadi ikisinden birine, kim hangisine girerse.
Nazlıdır herhalde.
Alo.
Böyle güven orası var abi.
Selamünaleyküm. Selam veriyoruz. Allah'ın selamını veriyorum kardeşim. Önce bir de ki aleyküm selam.
Almıyorlar vallahi ya.
Sonra çıkıyorsan çık, ne yapıyorsan yap.
Kullandığın kelimelere bak. Hiç yakışıyor mu ağzına? O çocuğu.
Evet arkadaşlar, videoya burada kısa bir ara veriyoruz. Çünkü size dijipin nokta com'dan bahsetmek istiyorum. Hızlı, güvenilir ve ucuz bir şekilde sizler de gelip buradan alışveriş yapabilirsiniz. Başta P U B G Mobile olmak üzere diğer oyunların da alışverişini yapabilirsiniz dediğim gibi. Gelin hep beraber P U B G Mobile'in U C fiyatlarına bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere P U B G Mobile U C fiyatları bu şekilde. Dediğim gibi açıklamalar kısmında bulunan linkten gelip sizler de alışveriş yapabilirsiniz. Alo.
Hi everyone.
Alo. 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 Oyun oynuyorsunuz mu?
Alo. Oha.
Sen niye ağzına koyuyorsun mikrofonu? Yolsuz. Sesin az geliyor haberin olsun. Boğuk geliyor.
Geliyor mu şimdi?
Ya aynen şu an iyi geliyor.
Oha sen Kara üzül.
Ben? Kara üzülme. <laughs> Of of. Çulsuz. Mikrofon yok mu kral senin?
No.
Adamın mikrofonu yok Berfin.
Tanıyor musun sen bunu?
Yok, nereden tanıyacağım anasını satayım?
Sezer'i.
Senin bayrağını.
He.
He, çulsuz arkadaşın mı?
Elit fenomen yazıyor ama.
Yok fake ya bu.
<laughs> Karagül. Yok bir şey. Oynayacak mısınız?
Oynayacağım da yani. Ama Livik oynamayalım, Erangel oynayalım, olur mu?
Yani tamam geleceğim mi? Geleceğim mi?
Abi ama çulsuzun sesi yok abi ya. Çulsuzun sesi yok. Onu ne yapacağız?
Vallahi.
Aa, attı attı.
Birazcık beklersen.
Tamam bekliyorum. Arkadaşını mı çağırıyorsun?
Hı hı.
Tamam ben de çağırayım mı bir tane arkadaşımı?
Çağır.
Tamam çağırıyorum bir saniye.
Hemen geliyorum.
Bak bu kadro felaket bir şey oldu. Şimdi win alamazsak var ya bizim ayıbımız olur, haberiniz olsun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kadro tamamdır. Başlatıyorum.
Aynen hadi başlat bakalım. Bismillah. Win almayan
Hadi bakalım.
gaydir, haberiniz olsun. Etek giysin. Sen giyiyorsun ama olsun. Bir daha giy yani, ne olacak. Arkadaşlar takım çok iyi oldu, tamam mı? Herkes konuşuyor şu an takımda. Raynor'u da aldık abi. Yani garanti alalım.
I got the triple elimination medal.
Şimdi Fatih Ligi olduğu için dediğim gibi Raynor kardeşim de olsun. Hani güveneceğimiz biri olsun en azından takımda. O yüzden yani. Sizler de şu an hala aranızda abone olmayan varsa abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Sen sürekli, niye sürekli ses barın oluyor?
Konuşmaya başladılar ve ses. Aa, dur.
Ben en son küfür ettim o yüzden.
Niye küfür ediyorsun? Çok ayıp ya valla. Hiç yakıştıramadım.
Ama karşıdaki de etti o yüzden.
Ben hiç yakıştıramadım ya.
Boş yere etmedim.
Ne o yüzden mi? Tamam.
Körüm de şeydi, oha ne diyorsun sen de.
Sen hakkını vermen lazım.
Uçak güzel geçiyor değil mi? Uçak yine kötü. Neyse. Yapacak bir şey yok.
Evet.
Bak tek atmamız lazım kardeşim videoya, tamam mı? Şimdi bunlar bence bunlar ne yapıyor biliyor musun?
Tamam da takım A F K.
Yan yana oynuyorlar şu an. Fark ettin değil mi onu? Az önce üç numara mikrofonun tek açıktı üç numaranın.
Olabilir.
Oradan konuşuyordular. Neyse dur. Açarım mikrofonu, oyuna konuşalım.
Okey.
Gelen baya bir kişi var ya yukarıda. Sol tarafa alalım ya, şurada taraf daha iyi.
Marked a location.
Tamam.
Tamam, sendeyiz.
Alamadım onu. Oha çok kişi atladı.
Adam bana.
Havada adam var.
Kör gözünü s**me mi?
Mermi gitmiyor ki.
Evet.
Yukarıya atladı ya.
Watch out!
Oğlum Allah kahretmesin.
Helal, sıkıntı yok. Bir şey yok, bir şey yok.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Oha ama yani gerçekten. Sağda adam var. Oynayalım mı sağda? Abi bir daha yeni atlıyor lan.
Geliyorum.
Ama havadakine vurdum vurdum. Dibim dibim dibim. Vur oğlum ya. Tam mermi değiştirdi. Bekliyor doğru bekliyor. Helal. Süpersin. Ada araç geliyor, araç geliyor.
Aa, baksana uzun çarptım geliyor.
Kaçtı lan geri adam.
Kaçtı. O ne lan, trene çarp.
O ne lan, dabbe mi? Helal. Aa.
Bayağı yedi.
Geri kaçtı. Benim kilim nerede? Kilimi geri istiyorum.
Hı.
Ha buradaymış.
Arabamı geri istiyor.
Fazla adam atlamadı ya. Niye böyle acaba? Uzak geçtiği için mi?
Atladı da.
Buggy geldi.
Marked a location.
Sağda fight var.
Arkada bir şeyler oluyor ama.
Yukarıda adam var.
Da baygın.
Can az, can az.
Canım yok, canım yok.
Yapma.
Sıkıntı yok.
Kit var mı? Tamam buldum.
Ki
Buldum buldum, teşekkürler.
şu aşağıda var. Şu evde de var biri.
Tamam candayım ben. Baygın mı? Aa, bedava kill. Aa, bir tane daha adam atladı.
Aldım atladı.
Yukarıda. Diğerinin gelmesine iki buçuk dakika varmış ya. Beklemeyelim onu, çıkalım boşver.
Bakalım abi full rush. Allah'ım ya Allah.
Çaktırma çaktırma. Aha adam var.
Hemen oraya döneceğim çaktım. Aha.
Yukarıda ya, yukarısı var, yukarısı var bak. Bir şey diyeyim mi? O çaktırmadan sağda girsek.
Dört kişi değildir ama ya.
Aa atladı atladı.
Vur onu.
Allah vurdum.
Hele.
Hele.
Burası da kasmadı Allah'ım yarabbim.
Var var adam.
Oo.
Maviyi baydım. Aa iki araç geliyor bana.
Oğlum ne yapıyor bu adam?
Gel.
Kanka bu ne yapıyor ya?
İki araç geldi bana.
Geldim.
Birisi mavide durdu, öbür şeyimde. Alttaki mantar var ya orada.
Tamam.
Mantar tarafı. Sağa geçmiş olabilir belki. En sağda geçmiş. H S attım tutarken de.
Tamam.
Aldın onu.
Can basmadı hala bence.
Bir H S attım U M P'de.
Arkada support'u var anasını satayım.
En iyisi.
Kaçacağım çünkü canım yok.
Kameriyi değdirdim mi? Kilisedeki var.
Kim oldular? Anasını satayım, dur öleceğim dur.
İki. Abi bizimkiler, bizimkiler de geldi, bizimkiler de geldi.
İki kişi var şurada kilisede. Candayım ben. Kalabalıklar, dikkat edin. Helal. O kill lazım bana bir saniye. Ne olur göster ya, ne olur ya. Tam öldü bunlar.
Bu kötü oldu.
Evet.
<laughs> Adam var ya, şu solda smoke var.
Watch out!
Solda smoke var. Aa, fightlıyorlar orada.
Hemen intikal.
Bak abi vuruşunu izle. Geliyor. Hazır mısın?
İzliyorum.
A M R vurdu.
Yerde yatıyor, ikisi de uçtum.
Help!
Okey. Oğlum.
Watch out!
Canı bir, canı bir.
Helal. Dur bekle dev olayım, koruyayım size. Cover'dayım, sıkıntı yok. Tek kişi bu. Tek bu, tek tek.
Tek tek.
Awesome.
Sıkıntı yok.
Asım. Hangi Asım?
Help!
Oo.
Aa şeyde o. Çukurda.
Helal. Kaldırmaya gidiyorum ben. Aa, sağdan sağ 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 sağ.
Helal.
Helal. Bak gördüm.
Vur oğlum vur. Hele.
Ama da baygın. Abi biri dev oldu sağda.
Vur vur.
Vur oğlum ya.
E patla artık.
Alt taraf mı var?
Tamam.
Aa, arkamızda sıkıyor.
Bana bir yerde vurdular.
Tren var. Tren tren. Badis var trenin. Kale de dolu galiba he.
Kaydı dolu evet. En üstte şurada.
Watch out!
Oynayalım mı oraya? Gel. İnişler seni, dikkat et. Aa, tek yedi lan.
Benim mi? Bekle geldim.
Oha, çok kalabalık, dikkat et dikkat et.
dört dört.
Ananı satayım, bana niye vuruyor?
Oha.
Ezmeye oynayacağım. Vururuz. Hazır mısın?
O iki S attım birisine.
Helal. Tamam, oynuyorum direkt.
Ama canım bir. Sen oyna.
Biz daha iyi, sıkıntı yok.
Ben vurursun.
Tamam tamam tamam.
Ya bittiler.
Helal. İyi, helal helal helal. Bu adamlar nerede?
Takım bir tek konuşmadı ama.
Evet arkadaşlar, takım çok durgun çıktı ya. Böyle hani ben böyle hani ne bileyim konuşan enerjik bir takım istiyordum da maalesef yapacak bir şey yok.
Marked a location.
Orası dört kişi gibi herhalde. Çok kastı. Bakalım bir buraya.
Boştur bence burası ya. Aha doluymuş lan.
Aç hatta tek kişi. Atladı, aşağı atladı. Bunu vurursanız hızlı gelmen lazım.
Ne olur bana çekme. Geldim.
Üst katta. Merdivende.
Hayır.
Ee, İşte bu.
İşte bu be, işte bu be. Müsait değilsiniz galiba ya, çok konuşamıyorsunuz gibi.
Çocuk ağlayıp duruyor. Mahsar rahatsız olmuyor.
Estağfurullah, sıkıntı yok. Kaç yaşındaydın kral sen?
Sus.
Kaç?
Bak çatıda biri yatıyor bak.
otuz.
Bak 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 bak.
Maşallah maşallah. Tamam.
Yaşlandık yaşlandık.
Estağfurullah abi, estağfurullah.
Bayıldı. Babacım dur. Biri daha var bu arada.
Tam baygın ha.
Terapi.
Ama öldü bunlar.
Evet.
Hı.
otuza tamamlarım ya. Yok lan otuza tamamlayamam. Nasıl tamamlıyorum? yirmi üç. Neredesiniz? Son altı. Az gördüm, yoldan koşuyor, yoldan koşuyor biri bak. Düz önümden.
Ben araçta bekliyorum. Bizimkini de A F K herhalde geliyorum.
Sanki yanlış mı gördüm ya?
Yanlış görmüş olabilirsin.
Yanlış görmüşüm aynen. Tepeye bakalım. Çok kasıyor sanki bu taraflar değil mi?
Hepsi kıyıda mı acaba?
Aynen.
Evet, burada kasıyor bir kişi var önümde şu an.
Tamam gördüm. Çaktırmadan şey yap.
Vurutmamak için şey yapıyorum. üç üç tane falan P doksan vurdu. Helalsin.
Oğlum adamın canı yok.
Evet. Kaçtım ben.
Kaç tane vurdunuz?
Ha, Powercraft var burada. Alsak mı?
Al al. Ananı satayım, korktum. Ne yapıyorsun?
Geliyorum geliyorum.
Allah belanı vermesin inşallah senin. Öldü.
Çok iyisin.
Oğlum bir çıktı var ya, görmen lazım ya. Böyle bir şey yok. Aa, diğerini gördüm. Allah.
Geliyorum.
Gel abi, gel abi. Lan korktun mu? Bu yılanlar çok tehlikeli hayvanlar gerçekten. Bravo.
<laughs>
Bravo sana gerçekten.
Tepeden biri sıktı. Bizim araç izlenmedi. Ha. Vuruyor vuruyor vuruyor. dört beş tane P doksan vurdu herhalde.
Tamam.
Bilerek soldan götüreceğiz onu. Vurdurmamak için. Vurdu.
Tamam.
Güzel be.
Helal be takım, helal be. İşte bu be.
We are number one.
Artı kaç aldık? Artı yirmi. Oğlum çok iyi verdi lan. Artı yirmi ne?
Harbi değil ha.
Oğlum çok iyiymiş lan, yirmi bir. Yani kaç ediyor? yirmi bir, kırk yedi kill.
Beni çaktırma.
Helal helal, elinize sağlık. İyi, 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 iyi.
Alo.
Elinize sağlık. Güzel maçtı he. Sardı.
Sarıyor.
Teşekkürler. Ben bir şey diyeceğim.
Emülatörlere karşı mı oynadık şimdi?
Evet, emülatörlere karşı oynadınız. Bir de bir şey diyeceğim.
Yeni uyarıdır.
Ben video çekiyordum da izniniz varsa paylaşabilir miyim bu videoyu?
Söyle. Olur. Sıkıntı yok.
Olur mu peki? Teşekkürler. İyi kaç.
Daha ben başta şey dedim yani.
Ney?
Orayı kesersin.
<laughs> Yok, kesmeyeceğiz orayı. Teşekkür ederim.
Tamam hadi.
Kendinize bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Arkadaşlar bir tane daha videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım hoşunuza gitmiştir. Gerçekten güzel bir maçtı. Bizimkiler biraz durgundu ama yani müsait değillermiş. Yani sizler de duydunuz. Yapacak bir şey yok. Ee, aranızda hala abone olmayan varsa abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki video ne olsun yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize bakın. Seviyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay. Bay.